Geçmiş olsun kardeşim. Hadi atla. Seyit abim bekliyor.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Da ben bir eve gideceğim. Anam aramış. Merak ettim. Ameliyatla biliyorsun. Onu bir göreyim. Ondan sonra geleceğim yanınıza. Sözüm söz.
Seyit abim hemen diyorsa hemen. Hadi. Atla. Hasan. Hadi.
İyi. Seni mi kıracağım? Hadi gidelim.
Seyit abi içeride mi?
Yok, uçta.
Affet abi. Seyit abi. Gençliğimi ver abi.
Bunları hiç affetmedim. Tamam? Ha? Tamam mı?
Abi ne oluyor? Seyit abi. Yapma abi. Ne olur yapma abi. Abi kurban olayım abi, affet. Abi yaptık bir can. Kurban olayım abi.
Abi ne olur yapma abi.
Ne oldu? Ağır mı geldi?
Ne yapacaklar lan çocuğa?
Cezası neyse onu. Burası bal börek değil oğlum. Sen Taşkın'dan daha iyiymişsin. Görmemişsindir. Zenginlerin ayaklarının altında ezilen biz işte böyle yaşıyoruz. Yeminler kanla yazılır burada. Şimdi Seyit senin de kanını isteyecek. Hazır ol.
Kim oğlum bu çocuk? Seyit'in bu çocukla derdi ne? Ne yapacak, öldürecek mi? Siz de böyle izleyecek misiniz oturup?
Gelin benimle. Boşalt. Boşalt, çık dışarı.
Gel benim işlerimi gör. Borcum var dedin ya. İstersen borcumu canımla öderim. Ama şunu bil. Benim elim garibana, kadına, kıza, çoluğa, çocuğa kalkmaz. Kalkanınkinden de hoşlanmam. Arkasında durmam. O eli kırarım.
Çok fazla filmi seyretmişsin evlat. Filmlere inananları severim. Biraz da saf bulurum. Üst düzey bürokrat Erdal Bey'in kızı. Selen.
Yani?
Yanisi yarın doğum günü. Selen on sekiz oluyor. Akşama partisi var. Sen de gideceksin. Kızı tavlayacaksın. Issız bir köşeye çekeceksin.
Neden?
Ben silah verirken sana nedenini sordum.
Kimsenin canı yansın istemem. Hele de bir genç kızın. Benim de bacım var. Kusura bakma.
Biz adam kesmiyoruz evlat. Balıkçıyız. Babasıyla ilgili birkaç soru soracağız, o kadar.
Bak Seyit abi. Ben borcuna da sözüne de sadık bir insanım. İstersen beni yanına al. Ömür boyu yerleri temizlet. Her gün balığa çıkart. Ayak işlerini yaptır. Başım gözüm üstüne. Eyvallah. Ama ben kimsenin canını yakmam. Başka yerde çalışır yine öderim borcumu. Ne teminat istiyorsan da vereyim. Ama bu dediğini yapmam.
Tamam delikanlı. Dediğin gibi olsun. Bir düşüneceğim. Borcunu başka nasıl ödersin? Bir yolunu bulacağım.
Ben gideyim. Yine gelirim.